Fıkıh ve İslam hukuku kavramları. Fıkıh, sözlükte derin bir kavrayışla kavramak anlamlarına gelir. Terim olarak Ebu Hanife, kişinin lehine ve aleyhine olan şeyi bilmesidir şeklinde tanımlar. Ebu Hanife'nin yaptığı bu tanıma amel kaydı eklenmiş ve tanımı şu şekilde olmuştur. Kişinin leh ve aleyhinde olan ameli hükümleri bilmesidir. En yaygın tanım ise fıkıh, ameli şer'i hükümlerin tafsili delillerinden bilinmesidir. Fıkıh üç kategoride incelenir. bir. İbadat, iki. Muamelat, üç. Ukubat. İslam hukuku fıkhın sadece muamelat ve ukubat bölümlerini kapsar. Modern hukuk sistematiği. Modern hukuk sistematiğinde temel ayrım, hukuk, kamu hukuku ve özel hukuk şeklinde ikiye ayrı, ayrılmasıdır. Bu taksim Roma hukukundan gelir. Ona göre kamu hukuku devletle, özel hukuk ise birey ile ilgili hukuk kurallarını ifade eder. Günümüzde bu ayrım yapılırken karşı karşıya bulunan hak sahipleri göz önünde bulundurulur. Buna göre kamu hukukunda üst statü, üst statüdeki hak sahipleri ile alt statüdeki hak sahipleri arasındaki ilişki söz konusudur. Devlet ile şahıs. Özel hukukta ise eşit statüdeki hak sahipleri söz konusudur. Şahıs ile şahıs. Hukuk ikiye ayrılır. Kamu hukuku ve özel hukuk. Kamu hukukunun alt dalları: anayasa hukuku, idare hukuku, ceza hukuku, yargı hukuku, vergi hukuku, devletler umumi hukuku. Özel hukukun alt dalları: medeni hukuk, şahıs, aile, miras, eşya ve borçlar hukukundan oluşan beş hukuk dalı, ticaret hukuku, devletler hususi hukuku. Eşya hukuku, kişilerin bir eşya üzerindeki hakimiyet ve tasarruflarının mahiyet ve türlerini dolayısıyla diğer kişilerle olan ilişkilerini düzenleyen medeni hukuk koludur. Yani kişi ile eşya arasındaki ilişkiyi konu edinir. Borçlar hukuku, kişiler arasındaki karşılıklı borç ilişkilerini düzenleyen medeni hukuk koludur. Borç ilişkisi iki taraf arasında mevcut olup bir şeyin verilmesini, yapılmasına veya yapılmamasını öngören bağ şeklinde tanımlanır. İki taraf arasındaki borç ilişkisi şu sebeplerden kaynaklanabilir. bir. Hukuki işlemlerden satım, kira, vekalet gibi. iki. Haksız fiillerden birinin camını kırma, yaralama gibi. üç. Sebepsiz zenginleşmeden.
Sebepsiz zenginleşme, bir kimsenin mal varlığında geçerli bir hukuki nedene dayanmayan başkasının zararına ortaya çıkan bir zenginleşme söz konusudur. Yani hukuka aykırı olup taraflardan birinin malının azalarak diğer tarafın malının artmasıdır. Örnek, bir kişinin başkasına borcu vardır. Borcunu öder ama yıllar sonra borcunu ödediğini unutup tekrar ödeme yapar. Karşı tarafta alır. Bu durumda veren kişinin malı azalırken diğer tarafın malı artmış olur. Yani sebepsiz zenginleşme olmuştur. Edim, borç ilişkisindeki tarafların birine alacaklı, diğerine borçlu, alacaklının borçludan isteyeceği, borçlunun da yerine getirmekle yükümlü olduğu davranış biçimine edim denir. Borçlunun yerine getirmekle yükümlü olduğu bu davranış biçimi ya bir şeyi vermek veya bir şey yapmak ya da bir şey yapmaktan kaçınmak şeklinde olabilir. Mesela bir kira akdinde ev sahibi kiracıya evi teslim etme, kiracı ise kirayı ödeme ve eve zarar vermeme yükümlülüğü altına girmiş olur. Bu yükümlülüğe edim denir. İltizam, kişinin borç altına girmesine denir. Nispi hak, şahsi hak. Bir borç ilişkisinde her iki taraf için haklar ve yükümlülükler ortaya çıkar. Satıcı için malı teslim etme yükümlülüğü ve parasını alma hakkı vardır. Alıcı içinse malını alma hakkı ve parasını verme yükümlülüğü vardır. Bu şekilde borç ilişkisinden doğan haklara nispi, şahsi haklar denir. Nispi hak sadece alıcı ve satıcı arasındadır. Üçüncü kişiden talep edilemez. Bu sebeple şahsi hak adı verilir. Eşya hukuku. Kişi ile eşya arasındaki hukuki ilişkiyi kişinin eşya üzerindeki haklarını konu edinir. Ayni haklar eşyaya bağlı haklar demektir. Ayni hak ikiye ayrılır. bir. Mülkiyet hakkı. iki. Sınırlı ayni haklar. Mülkiyet hakkı sahibine geniş yetkiler veren bir mutlak ayni haktır. Bu yetki sahibine malı kullanma, yararlanma, üzerine tasarrufta, tasarrufta bulunma yetkilerini tümünü sağlar. Sınırlı ayni hak. Hak sahibine eşya üzerindeki bu yetkilerden yalnızca birini veya ikisini sağlar. Sınırlı ayni haklar da üç başlık altında incelenir. bir. İrtifak hakları, geçit hakkı. iki. Rehin hakkı. üç. Şufa hakkı, ön alım hakkı. dört. Gayrimenkul mükellefiyeti. Gayrimenkul mükellefiyeti, bir gayrimenkul malikinin mülkü, dolayısıyla yalnızca o gayrimenkule karşılık olmak üzere diğer bir kimseye lehine bir şey yapmaya veya vermeye mecbur tutulmasıdır. Mesela A'nın bir meyve bahçesi vardır. B ise konserve fabrikası sahibidir. A, bahçesinde sadece şeftali ağacı yetiştireceğini ve bu bahçenin bütün mahsulünü belli bir bedel karşılığında B'ye teslim edeceğini B'ye taahhüt, taahhüt eder ve bu taahhüt, bu taahhüt A'ya ait gayrimenkulün tapu kütüğündeki sayfasına tescil edilirse bir gayrimenkul mükellefiyeti kurulmuş olur. Hukukta hak kavramı. Hak, hukuken korunan ve faydalanma, faydalanması hak sahibine veya onun temsilcisinin iradesine bağlı kılınan çıkarlardır. Kısa tanım olarak hukuk düzeni tarafından kişilere tanınmış olan yetkidir. Hak ikiye ayrılır. bir. Kamu hakları. iki. Özel haklar. Kamu hakları kişilerin toplumla olan ilişkilerini düzenleyen haklardır. Yani kişilerle devlet, toplum arasındaki haklardır. Üç grupta toplanır. bir. Koruyucu haklar. Şahısları devlete veya topluma karşı koruyan haklardır. Mesken hakkı gibi. iki. İsteme hakları. Kişilerin devletten bir şeyler talep edebilme haklarıdır. Eğitim ve sağlık gibi. üç. Katılma hakları. Devlet yönetimine katılma haklarıdır. Seçme ve seçilme hakkı gibi. Özel haklar, eşit statüde bulunan kişiler arasındaki ilişkileri düzenleyen haklardır. Şahıs şahıs arasındaki haklardır. Özel hakların tür-, türleri. bir. Hakkın ileri sürüleceği çevrenin kapsamı açısından mutlak haklar, nispi şahsi haklar. iki. Hakkın devre elverişli olması açısından devredilebilen veya devredilemeyen. üç. Hakkın kullanımını kişiye bağlı olup olmaması açısından münhasıran kişiye bağlı haklar, kişiye bağlı olmayan haklar. dört. Hakkın doğrudan ilgili oldukları konu mahal açısından şahıs varlığı hakları, mal varlığı hakları. beş. Bağımlı olup olmamaları açısından bağımsız doğrudan haklar, bağlı dolaylı haklar. altı. Gayeleri açısından haklar, yenilik doğuran haklar, kurucu yenilik doğuran, de-, değiştirici yenilik doğuran, bozucu yenilik doğuran, yenilik doğurmayan haklar. Mutlak haklar. Mutlak haklar sahibine en geniş yetki veren haklardır. Bu haklar hukuk kurallarının belirlediği sınırlar içinde olmak şartıyla sahibi tarafından dilediği gibi kullanılabilir. Herkese karşı ileri sürülebilir. Mutlak haklar mallarla ilgili olabil-, olabileceği gibi şahıslarla ilgili de olabilir. Mallar üzerindeki mutlak haklar. Bu haklara ayni haklar adı verilir. İkiye ayrılır. Birincisi mülkiyet hakkı, ikincisi sınırlı ayni haklar.
Kişiye mal üzerinde en geniş yetki veren hakka mülkiyet hakkı adı verilir. Bu yüzden mülkiyet hakkı mutlak ayni hak olarak nitelendirilir. Bu hak sahibine malı kullanma, yararlanma, üzerine tasarrufta bulunma yetkilerinin tümünü sağlar. Sınırlı ayni haklar ise bu yetkilerden sadece birini veya ikisini sağlar. Şahıslar üzerindeki mutlak haklar, kişinin bizzat kendi şahsi üzerindeki haklardır. Örneğin kendi vücut bütünlüğü ve manevi değerleri, özgürlüğü, onur ve saygınlığı üzerindeki haklar gibi. Velayet hakkı da bu tür haklardandır. Mallar üzerindeki hakların parasal karşılığı olmasına rağmen şahıslar üzerindeki hakların parasal karşılığı yoktur. Nispi şahsi haklar. Herkese karşı değil ancak belirli kişilere karşı ileri sürülebilen kural olarak sadece ilgili olan kişi tarafından ihlal edilmesi mümkün olan haklardır. Alacak hakkı gibi. Alacak hakkını doğuran borç ilişkisi, hukuki muameleden akit, haksız fiilden gasp, sebepsiz zenginleşmeden kaynaklanabileceği gibi doğrudan doğruya kanundan da kaynaklanabilir, nafaka hakkı gibi. Hakların konuları açısından türleri. Haklar, hakkın konusunun parasal bir değer taşıyıp taşımamasına göre şahıs varlığı hakları ve mal varlığı hakları olmak üzere ikiye ayrılır. Şahıs varlığı hakları manevi bir değere sahip ve bu sebeple de parayla ölçülemeyen haklardır. Şahsiyet hakları, kişilik hakları gibi. Mal varlığı hakları aynı zamanda mamelek hakları şeklinde de adlandırılır. Bu haklar kişinin sahibi bulunduğu ve para ile ölçülmesi mümkün olan haklardır. Mülkiyet hakkı gibi. Hakların devredilebilmelerine göre türleri. Devredilebilmeleri yani değiştirilip değiştirilmemelerine göre haklar devredilebilen veya devredilemeyen haklar şeklinde ikiye ayrılır. Devredilebilen haklar sahibi tarafından bir başkasına devredilmesi veya miras yoluyla intikal etmesi mümkün olan haklardır. Devredilemeyen haklar kişiyi sıkı sıkıya bağ, kişiye sıkı sıkıya bağlı bulunan, hukuki işlemle devri mümkün olmayan, miras yoluyla intikal etmeyen haklardır. Kullanılmalarının kişiye bağlı olup olmamasına göre haklar. Münhasıran şahsa bağlı haklar. Hakların bir kısmının bizzat hak sahibi tarafından kullanılması zorunludur. Bu haklara münhasıran şahsa bağlı haklar adı verilir. Nişanlanma, evlenme gibi. Kişiye bağlı olmayan haklar, hakların bir kısmının bir kısmının ise bizzat sahibi tarafından kullanılması zorunlu değildir. Bu haklara da kişiye bağlı olmayan haklar denir. Alım, satım gibi. Bağlı olup olmamalarına göre haklar. Bir kişi herhangi bir hakka doğrudan sahipse bağımsız haklar veya doğrudan haklar adı verilir. Mülkiyet hakkı, alacak hakkı, şahsiyet hakkı gibi. Kişi daha önce mevcut bir hak sebebiyle başka bir hakka sahip oluyorsa bağlı haklar veya dolaylı haklar adı verilir. Şufa hakkı gibi. Gayelerine göre haklar ikiye ayrılır. Yenilik doğuran haklar. Kullanıldıkları zaman bir değişiklik yapma, tek taraflı irade ile mevcut durumu değiştirme, sona erdirme, yeni bir hukuk meydana getirme yetkisini veren haktır. Üçe ayrılır. Kurucu yenilik doğuran haklar. Bu haklar kullanıldığında taraflar arasında bir hukuk ilişkisi başlar. Örneğin A ve B şahsı bir malın satışı konusunda anlaşmaya varırlar. Böylece aralarında yeni bir hukuki ilişki başlamış olur. Malın sahibi değişmiştir. Değiştirici yenilik doğuran haklar mevcut bir hukuki ilişkiyi değiştirme hakkı verir. Buna şart muhayyerliği örnek verilebilir. Şart muhayyerliği bir satım akdinde alıcı belli bir süre isteyebilir. Bu süre içinde isterse malı geri verir ve almaktan vazgeçer veya malı alabilir. Buna şart muhayyerliği denir. Bozucu yenilik doğuran haklar, tek taraflı irade beyanı ile mevcut bir hukuki durumu ortadan kaldırma yetkisi veren haklardır. Vekilin vekaletten istifa, istifa etmesi veya müvekkilin vekili azletmesi gibi. Yenilik doğurmayan haklar yeni bir hukuki durum meydana getirmez. Kişinin kendi malını kullanması gibi. Hak ve borç kavramları. İki kişi arasında hukuki ilişki söz konusu olduğunda taraflardan biri hak sahibi, diğer taraf ise bu hakkı yerine getirmekle yükümlü kişidir. Bu yükümlülüğe borç denir. İki kişi arasındaki bir hukuki ilişkiden kural olarak bir tarafın hakkı diğer tarafın borcu şeklinde ortaya çıkar. Yani bir yerde hak varsa borç, borç da vardır. Borç varsa hak da vardır. Klasik fıkıh eserlerinin sistematiği ve modern fıkıh teorileri. Klasik fıkıh eserleri kendine özgü sistematiğe sahiptir. İnsan fiilleri ile ilgili hükümleri kitap, fasıl, bab başlıkları altında inceler. Klasik fıkıh eserlerinde ele alınan konular ibadet, muamelat, ukubat şeklinde genel tasnif içindedir. Modern hukuk literatüründe hukuk konuları geniş çerçevede ele alınır. Birbirinden farklı hukuk meselelerini anlamaya yönelik genelden özele bir yol çizilmiştir. Hak teorisi, mülkiyet teorisi, akit, akit teorisi bu çerçevede akla ilk gelenlerdir.